yirmi birinci yüzyılın en önemli problemlerinden biri doğudan batıya ve güneyden kuzeye sürüp giden göç dalgası. Dünyanın farklı coğrafyalarından insanların gelişmiş ülkelere ulaşmak için giriştikleri zorunlu göç hareketleri, içinde bulunduğumuz yüzyılın herhalde en önemli insani krizlerinden biri haline geldi. İşte bu meseleyi muhtelif boyutlarıyla ele alan, Burak Başkan ve Mehmet Emirhan Kula'nın birlikte yayına hazırladıkları Uluslararası Göç ve Mültecilik isimli derleme siyasal yayınlarından çıktı. Uluslararası Göç ve Mültecilik isimli derlemeyi yayına hazırlayanlar, bugün zorunlu göç ve mültecilik konularında nitelikli bilgiye ve yapıcı entelektüel tartışmalara her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyulmakta olduğunun altını çiziyor. Bunun da ancak farklı disiplinlerin katkıları ile mümkün olabileceğine işaret ediyorlar. Nitekim uluslararası göç ve mültecilik, sosyal ve beşeri bilimlerin farklı disiplinlerinin katkılarını bir araya getirmiş. Kitapta yer alan on üç konu, siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler, hukuk, kamu yönetimi, iktisat, yönetim ve organizasyon, sosyoloji, toplumsal cinsiyet çalışmaları, kültürel çalışmalar, iletişim ve eğitim bilimleri gibi farklı disiplinlerin altında incelenmiş. Herkese iyi okumalar, hoşça kalın.
Köşedeki kitapçı.